Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son hatırlarsanız şu menüyü yapmıştık. Kategorileri bağlamıştık. O videoyu izlemediyseniz de önce onu izleyin, sonra bu devamını izleyin. Şimdi buradan devam edelim. Burayı gruplayacaktık hatırlarsanız. Ben bir kod hazırladım. Şöyle bunu açalım. Şöyle göstereyim. En son şunu yapmıştık hatırlarsanız. O kodla şu kodu değiştireceğiz. Şunu silebiliriz artık. Bu kod ne işe yarıyor? İlkten bir öncekiyle karşılaştıralım. Gördüğünüz gibi burası aynı. Burada aynı. Sadece burada kategori üst ekledim. Çünkü ana kategorimiz boştu. Alt kategorilerimizin kime bağlı olduğunu gösteriyordu. O yüzden tekrar bir kategori, subkategori olarak tekrar çağırdım. Seeder'la eklemiştik. Şurada kat üst eklemiştik. Burada mesela bu 1'e ait. Yani erkeğe. Yani ana kategorimiz bu. Buna ait olduğunu söylüyoruz. Burada bu da ana kategori erkek pantolon. Bu bir grup. Bunlar da kadınlarla bir grup. Bu da çocuklarla bir grup gördüğünüz gibi. Burada o yüzden tekrar bir kategorileri listeledim. Alt kategori olarak eğer bununla bu eşitse bunun altında göster diye if koydum. Böyle daha optimizasyonlu hali vardır. Şu anda en pratik yöntemi buydu. Bunu yaptım. Siz kendiniz gene araştıra araştıra daha iyisini yapabilirsiniz. Şu anda aklıma gelen en pratik yöntemi yaptım. Şimdi buraya şey yapalım. Şöyle kapatalım. Bir bunu bir deneyelim. Çalışıyor mu çalışmıyor mu görelim. Gördüğünüz gibi erkek, kadın, çocuk gruplandı. Gayet güzel çalışıyor. Bunu burada halletmiş olduk. Şöyle son halini göstereyim size bu. Normalde mesela şuna da şey verebiliriz aslında normalde linklerde bu. En son şey yapacağız. Buraya link koyacağız. Buradan gideceğiz. Şimdilik bu dursun. Linkleri en son ayarlarız. Sayfalarını hazırlarken. Şimdi hakkımızda bir tane şey yapacağız. Yazı yazma yeri yapacağız. Buraları kaldıracağız. Bir ona başlayalım. PHP artisan make model about -m. Tamam, bize ne lazım? Resim, başlık, yazı. Content lazım. Bu text olacak. Long text de yapabiliriz. Daha uzun olsun diye dersek. Bir de resim. Resim ekleyeceğiz. Image. Küçük resme gerek yok. Zaten orijinal yükleyeceği için büyük ihtimal buna gerek yok. Duruma göre ekleriz. Tamam, burada başka ekleyeceğimiz var mı? Bu theme'e gerek yok. Şu yazıları belki hakkımızdan çekebiliriz. Şöyle altına alalım. Buraya bir tane text koyalım gene. Text olsun. Bir tane daha text, bir tane daha. Ne yazmıştık ana sayfamıza bir bakalım. Ana sayfada kullanmıştık galiba. Go. Şöyle cargo text diyelim. Text 1 diyelim.
Buna text 2 diyelim. Buna da text 3 diyelim. Neden derseniz şimdi sonraki yapacağınız projelerde belki farklı bir şey olarak kullanabilirsiniz. Hatta bunu da şöyle yapalım. Text 1 ikon yapalım. İkon. Text 2 ikon. Buna da text 3 ikon olsun. Bu da şuradaki ikonları belki değiştirmek istersek orada kullanırız. İkon bilmem ne filan. Tamam. Fark etmez. Şöyle ayarladık. Gayet güzel. Hakkımızda içinde ayarlamış olduk. Seeder oluşturalım buna. PHP artisan make seeder about seeder. Tamam. About'umuzu buraya çekelim. About seeder'ımızı alalım. Buraya da gelelim. Modelimize ekleyelim. About create. Tamam. Şimdi bunu yazısını da eklemeyi unuttuk. Onu da ekleyelim şuradan. Bunları kapatabiliriz. Şimdi about'a gelelim. Burada text bir content olsun. Bunu content. Bunu da content. Şu neydi? Başlık. Bunu da başlık diyelim. Bunu string yapabiliriz. Şunları string yapalım. Aynen başlık content. Tamam. Şu an 10 numara oldu. String string tamam. Yani başlığı buraya çekeceğiz. İkonu buraya çekeceğiz. Content'i de buraya çekeceğiz. Gayet güzel oldu. Şunları alalım. Kopyalayalım. Bunları şeye bağlayak modelimize. Şunları silelim. Protected fillable. Hatırlarsanız bu izin verilen alanlarda tabloda yazılabilecek alanlar. Bunu kullanacağız. Tamam, burayı da koyduk. Gayet güzel. Bakalım. Şöyle seeder'ımıza gelelim. Hatta şurada neredeydi o? Şurada. Şunları bir kopyalayayım. Buraya yapıştıralım. İmaja gerek yok. Nullable koymuş muyduk? Koymamışız. Şuraya nullable ekleyelim. Ama hepsi boş geçilebilir olsun. Aynen. Güzel. Seeder'ımıza başlayalım. Ne olsun başlık? Bizim sitemizin adı neydi? Pratik Shop'tu. Pratik Shop.
Kimdir? Ya da Project Shop nedir diyelim mi? Nasıl diyelim? E-ticaret diyelim. E-ticaret. Aynen. Böyle olsun. Contentimizde hakkımızda yazısı burada diyelim. Text bir ikona bakalım şimdi. Ne koymuş mesela? Şunu koymuş. Buraya yapıştıralım. Textimiz neymiş? Ücretsiz kargo. Tamam, kopyalayalım. Hatta şuradan da alabiliriz. Şöyle. Tamam. Tamam. Onu da aldık. Şimdi ikincisinin şeyini alacağız. Önce şeyi alalım. İkonunu alalım da. İkonu neymiş? Tamam. Gayet güzel. Sonuncusunu da ekledik. Şu an seeder'ımız oluştu. Bir bakalım, bir şunu bir çalıştıralım gene. Şöyle mouse'un ok tuşuyla bastığımızda da eski yazdıklarımız gözüküyor. Bir daha uğraşmanıza gerek yok. Bir şöyle bir deneyelim. Bakalım diyecek mi? Kontrolümüzü yapalım. About gelmiş. İçine verimizi oluşturmuş. Gayet güzel. Gayet güzel. Şu an okey gibi. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Bunu oluşturduk. Bir tane hakkımızda sayfası açmıştık ya. Oraya bir çekelim. Şöyle gelelim. About VR ID 1 diyeceğim. Neden derseniz zaten hakkımızda yazı bir kere ekleneceği için direkt oluşan ID'de 1 olduğu için direkt bunu çekeceğim. Başka hakkımızda yazısı oluşturmayacağımız için bunu direkt 1 olarak sabitledim. Bunu yukarı import edek. Şuraya. Şimdi about değişkenine atayalım. Şuraya bir compact'la yazdıralım. Şimdi bir hatta bunu görmek adına bir return atalım. Bir deneyelim bakalım gelmiş mi veri. Hakkımızda oraya girelim. Gördüğünüz gibi yazdığımız veriler ekrana basıyor. Neydi? First ilk veriyi getiriyordu. Get de çoklu veriyi getiriyordu. Bize first lazım. Bir veri getireceğimiz için. Gördüğünüz gibi buradan alanlarımızı kullanmamız için bize sunuyor. Örneğin name'i bir kullanalım. Gelelim bunun sayfasına. Return'u kaldırdım. Mesela geleceğiz. Buraya çekeceğim mesela başlığı. Normalde sayfayı yenileyim ilk başta. Gördüğünüz gibi how bilmem ne yazıyor. Şimdi buraya about değişkenini atamıştık. About değişkenin name'i dediğimiz an gördüğünüz gibi çekti. Bu nereden çekti? Şuradaki return diyeyim.
Şuradaki JSON dosyamızdaki name'i aldı. O da about değişkeni içinden al dediğimiz için de şunun içinden almış oldu. Bunun içindeki name. Bu şekilde. JSON'larda böyle ok gösteriyoruz. Array kullansaydık, yani array olsaydı bu şey, direkt böyle name bu şekilde almamız gerekiyordu. Şimdi bizimki JSON olduğu için şu şekilde kullanacağız. Gördüğünüz gibi çektik. Yazımızı çekelim. Şuraya da şöyle buraya çekelim. Sonra CK editör bağladığımızda P'nin içine yazmamıza gerek yok. Şimdilik şöyle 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 yapayım. Gördüğünüz gibi farklı bir şey yaptım. Böyle süslü parantez yapmadım. Neden derseniz şimdi göstereceğim. Bak normalde gene aynı çalıştı ama burada PHP'deki echo ile yazar gibi, yani güvenliksiz yazan gibi güvenlik yapıyor ama HTML kodları falan silmiyor bu şekilde yazdığınızda. Bunu neden yapıyoruz? CK editörde paragraf falan yazacağımız zaman örneğin mesela şöyle gösterebilirim. Content'e gelelim şöyle. Normalde mesela HTML olduğunu düşünelim. CK editörden HTML yaptık diyelim. Bir tane editör programı yaptığımızda mesela şöyle bir HTML'imiz var. Şimdi ben bunu kapattığımda, şimdi önce göstereyim şöyle parantezli şekilde. Ben bunu böyle yazdığımda gördüğünüz gibi HTML'e normal yazıymış gibi algılayıp P'leri silmedi. Böyle yani arka planda metin, düz metin olarak kaydetti. Gösterdi. Bak gördünüz mü? P'nin içinde P oldu. Mesela ben bunu sileyim şimdilik. Şöyle. Bak gördüğünüz gibi hala gitmedi. Neden? Çünkü hala süslü parantezle bak normal metinmiş gibi, yazının bir şeyiymiş gibi algılıyor. O yüzden hani HTML'ini algılaması için şöyle ünlem ünlem koyuyoruz başına ve sonuna. Gördüğünüz gibi artık yazı olarak algıladı. Bak P HTML etiketi oldu. Silmedi. Gayet güzel. Bir de şuraları kaldıralım. Bir de şurada resim vardı. Resmi şöyle bir alalım şuraya. İmaj. Hatta şöyle yapalım. Dursun şimdi. Şöyle olsun. Şunu resmini çekelim. İmaj varsa göstersin. Yoksa bunu göstersin. Yani bu işaret varsa demek. Varsa bunu yap. Yoksa bunu yap. If kullanımını kısaltma. Resmimiz olmadığı için bunu göstermeye devam etti. Şimdi şuradakileri de silelim. Videomuzu yavaştan bitirelim. Şöyle bir gelelim. Team'i kaldıralım. Şuradaki birinci şeyleri çekelim.
About'un text alt tire 1. Buraya text alt tire content diyeceğiz. Content'imizi aldık. Yine content'imizi ikisini çekeceğiz. Şuraya da biri, gene biri çekelim. Şöyle 2. Şuraya 3'ü çekelim. Şöyle 3'ü yazalım. Şurada da ikonları çekecektik. Onları da çekek. İkon. Buna da ikon 3 diyelim. Bir bakalım, çalıştıralım. Gördüğünüz gibi bunları da çektik. Bunu aynısını ana sayfaya da çekeceğiz. Ana sayfada da vardı hatırlarsanız. Şimdi şurada. Şimdi burayı çekmemiz için bizim sayfamıza gelelim. Ana sayfamız buradaydı. Buraya bir home'u çekek. About eşittir about vhr id id 1 diyelim. First diyelim. About'umuzu gönderelim. Ana sayfamıza da ekleyelim hemen şuralara. About text 1 diyeceğiz. Şuraya gelelim. About text 2, text 1 alt tire content. Ha, direkt aynıymış zaten. Şunları da kopyalayabiliriz şöyle. Şunu 3 yapalım. Şuraya da 3 yapalım. Şimdi ikonlarını yerleştirek. Alt tire ikon kopyalayalım. Buraya da yapıştıralım. Buraya da yapıştıralım. Şunu 3 yapalım. Şunu da 2 yapalım. Bakalım ana sayfamıza da gelmiş mi? Neredeydi? Heh, burada. Bir deneyek. Şöyle mesela geldim. Ücretsiz kargo burada dedik mesela. Gördüğünüz gibi ücretsiz kargo burada dedi. Çekti. Nasıl çekti? Buradaki eklediğimiz ana sayfa kontrolümüzdeki kod sayesinde. Hatta bunu return atayım, göstereyim size de. Gördüğünüz gibi ana sayfadayız. Onun şeyini çekti. Gayet güzel. Bunlar nasıl, buraya bu kontrolleri nasıl bulduk derseniz, hatırlarsanız önceki videolarda burada eşitlemiştik ana sayfaya bunu kullan. Hakkımızdayken de buradaki bunu kullan demiştik. Gördüğünüz gibi burada fonksiyonumuzun ismini belirliyorduk. Gayet güzel. Hakkımızda da iyi bitirmiş olduk. Bu videoda böyleydi. Beğendiyseniz aşağıdan like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.